Şu an itibariyle itirafçılara baktığınız zaman yani Ali e, Babacan Ekrem İmamoğlu dosyasına AK Partililer de inanmıyor diyor ama ben kendisine hatırlatayım. İ B B içerisinde bürokrat olarak görev yapan Murat Abbas, Kültür A Ş'nin müdürü, itirafçı olarak bazı bilgileri vererek dedi ki burada yolsuzluk yapılıyor.
Hı hı.
Ben bu bilgileri vererek etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum. Devam ediyoruz. Ertan Yıldız, İştirakler Müdürü olan, komisyon üyesi, komisyon başkanı olan Ertan Yıldız dedi ki evet şu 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 işlerde yanlışlar yapılmıştır.
Hı hı.
Ben etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum dedi.
Evet.
Ali Babacan diyor ki İmamoğlu dosyasında hırsızlık olduğuna, yolsuzluk olduğuna AK Partililer bile inanmıyor diye kendi kendine oturduğu yerden iddialarda bulunuyor.
Peki kendi partisinin e, destekçileri İmamoğlu'nun gerçekten suçsuz olduğuna inanıyor mu?
Yani C H P'lilerin C H P içerisinde birçok kurultayın yolsuzluğunu anlatan, cep telefonları dağıtıldığını, bazı hisselerin dağıtıldığını vesaire söyleyen, döviz büfelerinin pazar günü açtırılıp oradan alınan dövizlerle bazı delegelere imkanlar sağlandığını söyleyenler AK Partililer veyahut da emniyet içerisinden, savcılık içerisinden isimler değil.
Kendi parti adına konuş. Ya bu kadar basit. Hı.
Tam aksine C H P'nin içerisinden kişiler, delegeler ve maalesef ki maalesef C H P'de uzun bir dönem içerisinde belediye başkanlığı yapıp tekrar Hatay'dan belediye başkanı adayı olmak isteyen Lütfü Savaş geçtiğimiz dönemde dava üstüne dava açtı. Şu an onun açtığı davalar da hala kurultay iptali nezdinde devam ediyor.
Evet.
Onun da iddiası paralar dağıtılarak delegeler satın alındı ve Özgür Özel'in genel başkanlığı organize edildi diyor. Buna rağmen Ali Babacan ya bu dosyanın içi boş gibi açıklamalar yapabiliyor.
Aklıma geldi, sormak istiyorum, merak ediyorum. Yani şimdi bazı C H P'liler ve C H P'li gazeteciler, basın mensupları niye Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzüne tükürülmesi şeklinde paylaşımlar yapıyorlar?
Yani kurultayın iptal olma noktasında otuz Haziran'a da duruşmanın ertelendiğini biliyoruz.
Yani ama şimdi adam neredeyse Atatürk kadar genel başkanlık yaptı C H P'de yani.
Yani iki bin onda başladı, iki bin yirmi üçün sonuna kadar geldiğine göre on üç yıl. E, Mustafa Kemal de e, bin dokuz Evet.
Kalktı Atatürk adına özür de diledi, helalleşme dedi, onu yaptı, bunu yaptı.
Buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Kaybettiği o kurultaydaki seçimin Kemal Kılıçdaroğlu'nun dahil olmadığı bir şikayet silsilesi içerisinde iptal olma ihtimali ortaya çıkınca bakıyorsunuz C H P'de eski dönemlerde milletvekili olan Şahin Mengü'nün kızı Nevşin Mengün bile efendim işte Kemal Kılıçdaroğlu'na kurultayda iptal sonrasında savcılık onu kayyum olarak atayacak vesaire vesaire diyerekten böyle bir anlaşma varmış gibi algı üzerine algı yapıyorlar.
Hı.
<laughs>